Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir diyelim. Cümleten hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi Rus Silkroad Online'deyiz. Kasılmaya devam ediyoruz. Şu an anlık olarak 62 level seviyesine ulaşmış durumdayız. Ve çar kasmaya ve görev yapmaya devam ediyoruz. Bugünkü konumuz şu PHBot konusu ile ilgili olacak. Oyun yönetimi PHBot'la ilgili mücadelede ne durumda? Ve PHBot'la ilgili yaptırımlar nasıl ilerliyor? PHBot'la ilgili yeni cezalar gelecek mi? Yeni cezalar yolda mı? Veya oyuna ilave ek olarak özel bir yazılım getirilebilir mi? Bu konuları sizlerle konuşacağız. Öncelikli olarak arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Oyun içerisinde her ne program kullanıyorsanız kullanın. Bu loader olabilir. Bu Vsro dosyalarıyla oluşturulan bir bot programı olabilir. Bu S-bot olabilir. Bu PHBot olabilir. Kesinlikle oyunda üçüncü taraf yazılımlı programlar kabul edilmiyor ve illegal olarak belirtiliyor ve oyunda illegal bot kullanan veya program kullananlara karşı ağır yaptırımlar uygulanıyor. Örnek kullanıcılara ban atılma gibi vesaire durumlar söz konusu. Oyunda makro bot sistemi var ve bu makro bot sistemini oyun yönetimi kullanıcılara ve işe gidip gelen insanlara çok daha rahat bir şekilde ilerleyebilmesi için, geri kalmaması için bunu ücretsiz hale getiriyor ve oyunda oyuncuların hizmetine sunuyor. Tabii ki biz de isteriz ki bunun daha iyi şekilde geliştirilsin, oyuncuların hizmetine sunulsun. Fakat Makrobot'ta şöyle bir sıkıntı var. Makrobot belirli bir süre dolduğu takdirde şehre gidip geri dönmüyor ve bundan dolayı sorun yaşanıyor. Bundan dolayı da insanlar gidip PHBot gibi illegal programlar kullanarak, çar kasarak veya birden fazla karakter oluşturarak oyunun içine ediyorlar. Yönetimde belki bunu ileride Joymax'tan almış olduğu çeşitli işte perspektifler ile bunu geliştirebileceğini düşünüyorum. Yani buna biraz daha ek ilave olarak bir şeyler getirilebilir. Şu an için bunu söylüyorum. Oyun şunu söylüyor arkadaşlar. Şu anda bana bir mail geldi. Oyun yönetimi şu anda hem Twitch platformunda hem YouTube platformunda aktif bir şekilde yayınları takip ettiğini, işte oyun içerisinde birden fazla karakter sokmaya çalışan veya birden fazla karakter ile giriş yapanları izlediklerini ve bunlara karşı önlem geliştireceklerini söylediler. Örnek şunu söylemek istiyorum. Mesela bir insan 8'li parti diye bir video yaptıysa veya işte 8'li partimi yapıyorum diye bir video çektiyse veya işte 8'li partiyi kuruyorum gibi böyle videolar yapıyorsa oradaki açmış olduğu bütün karakterlere direkt olarak kalıcı ban geliyor arkadaşlar. Önceden süreli ban geliyordu. Artık kullanıcılara direkt sınırsız ban atılma durumu söz konusu. Yönetim bu konuda gerçekten katı bir kural belirledi ve artık süreli ban sisteminin tamamen kaldırıldığını ve PHBot, SBot, Vsrobot veya farklı parmak bot veya başka başka botlarla oyuna illegal giriş yapan ve birden fazla karakter oluşturan veya işte farklı IP'ler üzerinden giriş yapan, legal olmayan bilgisayarlardan açılan kullanıcılara karşı önlem almak amacıyla kalıcı ban atmaya karar verdi. Şunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Eğer oyunda geri kaldığınızı düşünüyorsanız bu tamamen sizin kendi kişisel sorununuz. Oyun daha yeni başlıyor diyebiliriz. Daha her şey yeni yeni oluşuyor diyebiliriz. Kimse geç kalmış değil. Tadını ala ala, tadını çıkara çıkara oynayabilirsiniz. Burada sizlere ücretsiz makro bot sistemini sunmuş. Buradan kötü de olsa iyi de olsa bu bot sistemini kullanarak ve görev yaparak çok daha rahat ve pratik bir şekilde kasılabilirsiniz. Bunu söylüyorum. Ban yememek için arkadaşlar. Son olarak bu Medya PK 2 ve İngilizce sürümünü ban meselesini konuşmak istiyorum. Oyun şunu da söylüyor. İşte oyun içerisinde Dil bilmeyen kullanıcılar normalde oyunun kendi orijinal dilini oynamakla mükellef. Yani oyun size ekstradan bir dil geliştirme imkanını maalesef sunmuyor. Bu da Joymax'ın kendi katı kurallarından bir tanesi diyebilirim. Yani oyun şunu söylüyor. Oyuna giriş yapan kullanıcılar kesinlikle eğer oyuna giriş yapıyorlarsa oyun içerisinde kendi oyunun orijinal dili ile oynamak zorunda. Aksi takdirde bu tespit edilirse belirli bir süre zarfı boyunca oyuna giriş sağlayamaz ve süreli bir ban yiyor. Ama banı kaldırılıyor tabii ki de. Oyun yönetimi şunu söylüyor. Bu tamamen diyor ki kullanıcının inisiyatifine bıraktık diyor. Dil bilmeyebilir, bu beni alakadar eden bir durum değil diyor. Ama dünyada evrensel dil olarak İngilizce geçtiği için tamamen kullanıcının inisiyatifine bırakıyor bu durumu. Kullanıcı ısrarla bu dil içerisinde oyunu oynamaya devam ediyorsa bu kullanıcıyı tespit ettikleri takdirde kullanıcıya süreli ban uygulanıyor. İşte bu bir hafta olabilir, bir gün olabilir, 3 gün olabilir, bir ay şeklinde olabilir, 3 ay şeklinde olabilir, 6 ay şeklinde olabilir, bir yıl şeklinde olabilir. Bu şekilde cezaları belirtiyor. Ama PHBot'la ilgili kesinlikle bir katı kuralları var arkadaşlar. İleride bu oyuna ek ilave olarak bir bu korsan yazılımlara karşı bir koruyucu bir program getirilebilir mi veya geliştirilebilir mi? Üzerinde Rus yönetimi çok ağırlıklı bir şekilde çalıştığını net bir şekilde ifade ediyorum. Niye? Rusya'da siber savunma ile alakalı çok ciddi çalışmalar var arkadaşlar. Yani oyun içerisinde bu tür şeylere asla kesinlikle müsaade edeceklerini ben düşünmüyorum. Yani oyun yönetimi bunu görüyor ve bunun farkında, bunu takip ediyor diyebilirim. Ve oyunun içerisinde şu anda test karakter oluşturulmuş. Jangan başta olmak üzere Doğuhan, Hotan, Samarkand, Konstantinopol ve o bölgelerde bulunan haritaları takip ediyor ve o haritalar içerisinde birden fazla oyuna giriş yapan kullanıcıları tespit ederek direkt kalıcı ban atıyor arkadaşlar. Ban yemek istemiyorsanız makrobot sistemini kullanmanızı ben şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten yani hemen hemen yani nereden baksanız böyle %5'lik bir PHBot kullanan kitleyi oyun içerisinde banladılar, temizlediler. Hala temizleme işlemleri tabii ki de devam ediyor. Yani bu bitmiyor. Kullanıcı da pes etmiyor tabii ki de. Haliyle yeni çar oluşturup tekrardan karakter kasmaya çalışıyor. Yani büyük ihtimal IP ban sistemi de getirilebilir oyuna. Yani atıyorum bir PC üzerinden üyelik alıyorsanız veya aynı IP üzerinden farklı bilgisayar üzerinden bir üyelik alıyorsanız oyun içerisinde bu üyeliklerinize direkt IP ban gelebilir ve bir daha oyuna üyelik alamazsınız arkadaşlar. Aynı bilgisayar üzerinden veya aynı evin içerisinde bilgisayar olup farklı bir bilgisayar üzerinden, işte örnek laptop, tablet, telefon gibi şeylerden kesinlikle üyelik alamazsınız. Bu konuda da gerçekten ciddi çalışmalarının olduğunu ve yapılacağını da düşünüyorum açıkçası. Yani durum bu şekilde. Hala görmüş olduğunuz gibi oyunda 8'lik karakter oluşturmaya devam ediyorlar ve oyun içerisinde gold botları doldurmaya devam ediyorlar. Ve görmüş olduğunuz gibi otomatik parti atılıyor arkadaşlar. Otomatik bir şekilde bunlar kasıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi kullanıcılar da bundan vazgeçmiyor. Gerçekten sıkıntılı bir durum. Yani siz siz olun, asla kesinlikle kesinlikle PHBot kullanmayan veya illegal bir yazılım kullanmayın arkadaşlar. Makro bot yeterli olacaktır sizler için. Yani dediğim gibi yani bunu yapanlar özellikle Türklerden oluşan kesimler arkadaşlar. Yabancılar da yapıyor olabilir. Yabancılar da yadırgamıyorum. Yani Türkler de yapıyor, yabancılar da yapıyor. Ama şu anda oyun içerisinde Türkler, yani Türk kullanıcılar özellikle oyunun temel yapısına bomba döşüyor diyebilirim. Yani dinamit döşüyor diyebilirim. İleride bu server crowded olduğu zaman kimse bu server'a giriş sağlayamayacak. Bundan dolayı insanlar premium almak zorunda kalacak. Premium alsa bile belki oyuna giriş yapamayacak bu PHBot ve illegal programlar üzerinden veya farklı bilgisayarlar üzerinden giriş yapan kullanıcılar üzerinden oyuna giriş yapamayacak, oyuna küfür etmeye başlayacak. Yani dediğim gibi gerçekten üzücü bir durum. Yani bu oyunu el birliği ile batırıyoruz, düzelmesini istediğimiz yıllardan beridir.
devam ettirdiğimiz ve oynadığımız, meraklısı olduğumuz oyunu bu şekilde batırıyorlar ne yazık ki. Yani bunu sürekli olarak söylüyorum arkadaşlar. Bot kullanmayın. Bakın hala bot kullanımı devam ediyor. Yani bundan usanmıyorlar yani. Hala bot kullanmaya devam ediyorlar. Oysa ki makro bot sisteminde arkadaşlar bir süre vardır. O süre zarfında gidip gelir, hareket kabiliyeti o şekilde sağlanır. Fakat PH botla olan kullanıcılar anında saniyelik milimetrik hareketler yaparak burada karakter kasıyor yani. Bundan vazgeçmiyor. Bundan gerçekten vazgeçmeleri gerekiyor. Aksi takdirde dediğim gibi çıkı çıkı ban gelebilir. Yani banlar kapıda resmen geliyorum diyor. Sonradan kimse şikayet etmesin arkadaşlar. Ben neden ban yedim, ben neden de oyundan atıldım gibi böyle duygu sömürüsü yapmasın. Yani gerçekten bu PHbot konusunda ciddi önlemler almaya çalışıyor oyun yönetimi. Yani dediğim gibi hem Türkler hem oyundaki yabancılar oyuna ciddi anlamda zarar veriyor. Lütfen PHbot, S-Bot gibi illegal yazılımlı programları kullanmamaya özen gösterin. Yani oyunun tadını alarak, keyfini çıkararak oynamaya özen gösterin. Oyun içerisinde zaten gelmesi gereken bütün etkinlikler sırayla getiriliyor arkadaşlar. Oyun yönetimiyle irtibatımız sürekli olarak devam ediyor. Sizlere güzel ve keyifli bir oyun deneyimini sunabilmek adına elimizden gelen bütün gayreti göstermeye çalışıyoruz, çabalıyoruz. Birebir bizzat kendim oyun yönetimiyle görüşüyorum arkadaşlar. Oyunda eksik olan, hatalı olan, gördüğüm, tespit etmiş olduğum ve 16 yıllık bilgi birikim ve tecrübelerime dayanarak oyun içerisinde bulunması gereken tüm özellikleri oyun yönetimine ileterek gerekli etkinliklerin düzenli bir şekilde yapılmasını sağlıyorum diyebilirim. Şu ana kadar mesela oyun içerisinde hiçbir etkinlik yokken MonGame gibi bir event sisteminin oyun içerisinde aktif edildiğini görüyoruz. Normalde ben MonGame beklemiyordum. Farklı bir etkinlik sistemi bekliyordum ama oyun sistemi demek ki kendi bir periyodik takvim çizelgesi oluşturmuş durumda ve bu periyodik takvim çizelgesine göre etkinlikler gelmeye devam edecek. Yani her ay düzenli bir şekilde etkinlik gelecek, farklı etkinlikler gelecek. Yani bu etkinlik 14-17 Mayıs arasında bitecek galiba yanılmıyorsam. Bu etkinlik yerine başka etkinlik gelecek. Onun dışında oyunda FGV sistemi yoktu. FGV sistemi şu anda aktif. Bilmeyen arkadaşlar varsa girip FGV taşı düştükten sonra FGV sistemini test ederek oyundaki koleksiyon kitabını inceleyebilir ve burada işte buradaki kitap koleksiyonlarını takip ederek oyunda bu sistem çalışıyor mu çalışmıyor mu test edebilir arkadaşlar. Dediğim gibi FGV'de şu anda oyuncuların hizmetine sunuldu. Onun dışında Battle Arena, Battle of Infinity, Survival Arena, Steel Clash, Capture Flag yani bayrak kapma savaşı etkinliği gibi birçok etkinlik yakında sırasıyla gelecek arkadaşlar. Bu konuda gerçekten hızlı bir şekilde çalışmaya gayret gösteriyoruz. Bizim isteğimiz şu ki bütün etkinlikler aynı anda oyun içerisine getirilsin. Fakat aynı etkinlikleri hızlı bir şekilde oyuna getirdiğiniz takdirde bir takım sorunlarla karşılaşabileceğiniz için oyun etkinlikleri birden bire değil de yavaş yavaş getirilerek test ediliyor. Bunu net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Bundan sonra hangi etkinlik getirilebilir? Büyük ihtimal Capture Flag yani bayrak kapma savaşı etkinliği getirilecektir. Onun dışında oyuna günlük giriş etkinliği yani takvim etkinliği getirilecektir. Başka Survival Arena, Steel Clash, Battle Arena, Battle of Infinity gibi özel etkinlikler de aynı şekilde yavaş yavaş sırası geldikçe sıra sıra şeklinde belirli gün ve haftalar içerisinde oyunda yeni yeni güncellemeler alınarak bu sistemlerde yakın bir zaman tarih dilimi içerisinde aktif edilecektir. Hiç şüpheniz olmasın. Dediğim gibi oyunu sevmeyen veya daha öncesinde bırakmış veya sonradan oyunu oynamak isteyen arkadaşlar henüz geç değil. Dediğim gibi hemen bugün oyuna başlayabilirsiniz. Yani dediğim gibi karakter oluşturup oyunu test edebilirsiniz. Oyunda karakter kasabilirsiniz ama dediğim gibi kurallara uymak şartıyla, kurallara uymadığınız takdirde yönetim bunu tespit edecektir ve direkt olarak açmış olduğunuz bütün karakterlere sınırsız ban uygulanacaktır. Dediğim gibi ban yemek istemiyorsanız lütfen Zararlı yazılımlardan, illegal programlardan uzak durun. Ve oyunun sizlere sunmuş olduğu ücretsiz makro bot sistemini kullanmaya özen gösterin. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. EU karakter açtığınız takdirde kasılmanız biraz zor olacaktır solo olarak. Fakat parti bulduğunuz takdirde hızlı bir şekilde görev yaparak kasılabilirsiniz. Ama ben şunu öneriyorum. Çin bir karakter oluşturun. Bu karakter STR veya int olabilir, fark etmiyor. Int kasacaklar bir nüker kasabilir. Eğer ben tank char yapacağım diyorsanız Nuker Blade yapabilirsiniz fakat damage'iniz yüksek olur fakat vuruş gücünüz azalır. Yani ne ölebilirsiniz ne de öldürebilirsiniz. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Yani kendinize unik ve PvP çarı yapmak istiyorsanız Int Spear ya da STR Bow açarak oyunda karakter oluşturarak hızlı bir şekilde solo bir şekilde görev yaparak kasabilirsiniz arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylüyorum. Benim aktarabileceklerim bu kadar. Dediğim gibi sizlerin bu konuda fikir ve düşüncelerini merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza da hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki oyun videolarında ve serilerinde görüşmek ümidiyle kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar, iyi oyunlar. Bay bay.